Ya bir şey söyleyeceğim. Geçen sezon benim hiç birinci olamadığıma laf söyleyenler var.
Evet.
Yorumlarda gördük bunu.
Evet.
Yani sürekli senin artık yani birinci olman lazım dediler.
Evet.
O yüzden bu sezon daha ciddi, daha eğlenceli oynamayı düşünüyorum.
Hadi bakalım.
En azından planlıyorum.
Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Aslında Uygar'ın birinci olduğu bir bölüm var. Ama bu Cengiz Han'ın mezarı gibi izlendiği zaman kıyamet kopacağından dolayı yayınlayamıyoruz. Bu da böyle bir bilgiydi.
Ya çaldınız bölümümü, çaldınız.
Gitti bölüm yok.
Yok, ortada yok bölüm yani.
Yok. Dünyada böyle bir mekanizma fizik olmadığı için yok.
Kanıtla abi. Kanıtla.
Kanıtlayamıyorum yani. Birinci oldum. Arkadaşlar tacımı giydim. Birinci oldum. Hem de sezon finalinde birinci olacaktım. Gittiler bölümü sildiler ya. Böyle bir şey olamaz.
Yok, çekememiş kameralar yani.
Kamera kayıtta değilmiş.
<laughs> Hayır.